Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir arkadaşımız yorum kısmında bu soruyu bize sormuş. Biz de hemen cevaplayalım arkadaşlar. Sizin de sorularınız varsa yorum kısımlarınıza yazın. Hemen cevaplayalım. Bir videoyla sizlere güzel ve araştırdığımız cevapları hemen verelim. Siz de ödevlerinizi hızlıca yapın. Yaz aylarında idrar neden azalır? İdrar oluşumunun azalmasının sebebi nedir diye yazmış arkadaşımız. Bunun çok basit bir sebebi var. Hemen şurada verdiğimiz bilgiyi okuyalım. Yaz mevsimi genelde sıcak olarak yaşanan bir mevsimdir arkadaşlar. Sıcak olduğu için terlemeye neden olur değil mi? İnsan sağlığı da korunması için çeşitli boşaltım türleri devreye girer yazın. Çünkü sıcak havada doku ve organlar üzerinde bir etkisi vardır. Bu etki de nedir? Terleme, ter bezlerini harekete geçirir. Yaz mevsiminde idrar oluşumunun az olmasının sebebi ise insanlar terleyerek idrar yoluyla boşaltım yaparlar. Evet. Kış aylarında terlemediğimiz zaman boşaltımı nasıl yaparız? İdrar yoluyla yaparız. İdrar kesemizde biriken idrarımızı daha sonra boşaltım yoluyla dışarı atarız. Ama yaz aylarında terleme olduğu için vücudumuzda çok fazla sıvı kalmaz. Deri yoluyla bunları dışarı atarız ve idrara dönüşmez. İşte yaz mevsiminde idrar oluşumunun az olmasının sebebi yaz aylarında ter yoluyla vücudumuzdaki sıvıyı dışarı atmamızdır. İşte sorumuzun cevabı bu arkadaşlar. Yaz aylarında vücudumuzdaki sıvıyı ter yoluyla dışarı atarız. Besinlerin kullanılması, bu da ek bir bilgi, fazla bilgi göz çıkarmaz değil mi? Besinlerin kullanılması yani parçalanması sonucu biriktiği zaman vücudumuza zarar veren bazı atık maddeler oluşur. Bu atık maddeler vücudumuzda kaldığı zaman vücutta zehirlenmelere neden olur değil mi? İşte bu nedenle vücutta uzaklaştırılmasına ihtiyaç vardır. Vücutta bu zararlı maddelerin uzaklaştırılmasına boşaltım denir. Boşaltım, boşaltım organlarının oluşturduğu sisteme de boşaltım sistemi adı verilir. Bunu da bu şekilde sizlere kısacık hemen, belki böyle bir soru da gelebilir. Bilgilendirelim, aydınlatalım dedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.